Affedersiniz. Bilmem hatırladınız mı? Ben birkaç gün önce karımla gelmiştim. Bir broş bakmıştı karım. Bilmiyorum kalmış mıdır?
Hanımefendi iyi günlerde kullansın.
Çok teşekkür ederim.
Kaldır! Kaldır ellerini! Çabuk! Doldur! Doldur!
Hayır dur, ateş etme!
Doldur!
Doldur, doldur, doldur.
Çabuk! Çabuk diyorum sana!
Sakin ol. Sen de sakin ol.
Sen de kaldır ellerini! Çabuk doldur!
Sen kaç yaşındasın bu işlere kalkışıyorsun ya?
Alo.
Aylin ben Osman. Şimdi vereceğim adrese hemen bir ekip gönder.
Amirim?
Niye vurdun adamı ya?
Amirim, amirim orada mısınız?
Ne yaptın oğlum sen?
Atlatacağız Osman. Biz neleri atlatmadık ya söyle. Atlatmadık mı? Sık elimi hadi. Sık. Ulan sağ hala zehir gibi ha. Ha?
Manga, manga.
Yapacağız Osman. Öyle bir mangal yapacağız ki. Sen hiç merak etme Osman. Telefon.
Nezihe.
Alo Osman?
Nezihe ben Rıza.
Aa. Rıza abi? Rıza abi.
Neredesin Nezihe?
Osman nerede? Nerede o Rıza abi? Osman nerede? Niye gelmedi? Aa, kan. Bu ne Rıza abi? Bu kan. Osman!
Gelin lan buraya. Neredesiniz lan siz? Geberttiğin herif polis çıktı. Beğendin mi yediğin altı? Götür şu herifi de kaybet. Sen de dikilme kazık gibi. Bul bir delik sok. Kaybol.
Rıza amca, biz şimdi onsuz ne yapacağız? Babam olmadan ne yapacağız?
Erkek olmanın zor zamanları vardır Ege. Baban için ağlayacaksın tabii. O Osman'sa, babansa dört başı mamur ağlayacaksın. Ama sonra ayaklarının üzerinde doğrulacaksın. Ve öyle bir asılacaksın ki hayata, annen sana bakıp şöyle diyecek. İşte benim oğlum. İşte babasının oğlu, Osman'ın Ege'si.
Babamı öldüreni yakalar Rıza amca.
İsterseniz ben kalabilirim amirim.
Gerek yok. Biz buradayız. Ayla ile Pınar Nezihe'yi yalnız bırakmazlar.
Hüsnü! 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 Bana bak. Giderken bir çocuklara uğrayıver. Biliyorsun dedeye emanetler.
Sırası mı şimdi Suat ya? Nasıl uğrayacağım Allah'ını seversen ya?
Ben biraz daha kalayım Nezihe ablayla. Hadi canım hadi.
Hadi hadi.
Yapabileceğimiz başka bir şey olursa ne olur arayın Rıza Baba.
Tamam kızım, tamam.
Tamam.
Ben yarın sabah sizi almaya gelirim amirim.
Tamam.
Amirim. Mesut duymuş mudur acaba?
Bu hengamede onu da unuttuk. Siz bir hastaneye uğrayın, tamam mı? İnsanlar vardır, yaptıkları meslekle büyürler. İnsanlar vardır, mesleklerini yüceltirler. Osman onlardan biriydi. Bütün namuslu, temiz yürekli insanların Osman abisi. Çünkü o herkesin Osman abisiydi.
Anadolu'nun çeşitli vilayetlerinden kaçırılarak veya bizzat ailelerinden satın alınarak İstanbul'a getirilen yoksul kesime ait çocuklardan müteşekkil şebeke, elebaşları Ethem Karaçay ve bütün suç unsurlarıyla ele geçirilerek vesaire vesaire.
Tamam amirim. Gerisini ben tamamlar, çıkış alır, masanıza bırakırım.
Sağ ol Aylin.
Amirim.
Söyle Aylin.
Ethem'in yüzündeki darp izleri. Onlarla ilgili bir şey söyleyecek miyiz raporda?
Evet, iyi olur. Şöyle diyebilirsin. Adam yumruğa çarptı.
Ve ilk fırsatta büyük bir mangal partisi vereceğim. Hepiniz davetlisiniz.
Arkadaşlar, bugün burada aslında göründüğümüzden daha kalabalığız. Çünkü Osman da bizimle. O bu anı bizimle yaşamayı çok istemişti. Ama ben adım gibi biliyorum ki Osman şu an bizi görüyor. Görüyor ve aynen şöyle diyor. İşte karım, dimdik ayakta. İşte aslan gibi oğlum ve dostlarım. Her şey, her şey tam istediğim gibi. Sağlam durmalısın oğlum. Bu ailenin erkeği şimdi sensin. Annene sahip çıkmalısın. Ve şunu hiçbir zaman unutmayacaksın. Ben her zaman yanındayım ve arkandayım. Ömrünün sonuna kadar.
Hı.
Hüsnücüğüm, üşüyor musun? Sırtına bir şey getireyim mi?
Hayır canım, teşekkür ederim.
Ha?
Yok böyle iyi.
İyi.
Suat, iyi misin canım? Gel bakayım şöyle gel.
Nasıl gidiyor, iyi misin?
İyiyim işte, nasıl olayım? Ama ne bileyim. Hüsnü, ne yapacağız bu bebeği? İstanbul'da beşinciyi besleyip büyütmek bir dert. Aldırsak mı bunu acaba?
Yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsun bunları ya?
Ay, o Yozgat'taki lojman nasıl burnumda tütüyor biliyor musun? Bir fırsatını kollasan da şu tayin işini bir çıtlatsan Rıza babaya ha?
Dur bakalım dur. Dur bir şeyler ayarlayacağım.
Bu işler öyle kolay değil çoban. Durup dururken adam sürüldüğü nerede görülmüş? Bir usulsüzlük, bir yolsuzluk olmadıktan sonra keyfe göre adam sürülür mü? E sen de böyle abuk sabuk bir işe karışmayacağına göre, ha? Demek ki neymiş? Konu kapanmıştır.